otuz milyon kullanıcısı olan TikTok hakkında birçok ülke soruşturma açmıştı. O listeye Amerika'da eklendi. İki süper gücün arasındaki gerilim teknoloji alanında tırmandı. Amerikan Dışişleri Bakanı Pompeo, Çin'e ait uygulamaların yasaklanmasının gündemde olduğunu söyledi. "Bunu çok ciddiye alıyoruz" dedi.
Koronavirüsün Çin'de laboratuvar ortamında üretildiğini iddia etmişti. Tıpkı A B D Başkanı Trump gibi A B D Dışişleri Bakanı da virüsün insan yapımı olduğunu söylemişti. Washington-Pekin hattında gerilim her geçen gün tırmanırken Amerika bu kez de teknoloji alanında Çin'le karşı karşıya geldi. Çin merkezli TikTok uygulamasının ülkede yasaklanabileceği konusu gündeme oturdu. Dünyada otuz milyon kullanıcısı olan TikTok hakkında birçok ülkede farklı gerekçelerle soruşturma açıldı. Son hamle de Amerika'dan geldi. Amerikan Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, TikTok dahil Çin'e ait sosyal medya uygulamalarını yasaklamanın kesinlikle gündemlerinde olduğunu söyledi. Bunu çok ciddiye alıyoruz dedi. Kişisel verilerin güvenliği için de çalışma başlatacaklarını söyledi. Öte yandan Amerikalı siyasetçiler de TikTok'u tehlikeli olarak nitelendirmişti.